Şöyle geçebilir miyiz?
Kızıl ağaç benim olsun, yaprakları benim olsun. Bu yolda evlenmiyor, bekar kızlar seversin. Bu yolda evlenmiyor, bekar kızlar seversin. Allah şafır desin bize, öldürür ikimiz de. Kızıl ağaç benim olsun, yaprakları benim olsun. Bu yolda evlenmiyor, bekar kızlar seversin. Bu yolda evlenmiyor, bekar kızlar seversin. Allah şafır desin, baban görmesin bizi, baban görürse bizi öldürür ikimiz.
Çalı geyikler alacalı, iki tane sevdam var, birisi alıcalı. Çalı geyikler alacalı, iki tane sevdam var, birisi alıcalı.
Başlıyor. Rüveyda'ya verdi. Nuriye'den harika bir tackle. Şimdi pası Pakize aldı. İrem devam ediyor. Yine bu sarılıp düştü.
Geldi mi sayı?
Sayın Başkanım.
Evet, ekmek koyun alabilirsiniz. Uğraşmayın ekmek.
Evet, evet.
Ee, dün katılım sağladık festivale. Çok eğlenceliydi. Kayak yapmaya geldik aslında. Festivalle denk geldik. Ya burası gerçekten çok cıvıl cıvıl. Ee, çok eğlenceli. Seneye de gelmeyi düşünüyoruz.
Gezdik, kayak yerine gittik.
Ondan sonra oynayanları falan izledik. Güzel geçti.
Nasıl gidiyor? Genel olarak yaylayı nasıl buldunuz?
Çok güzel.
Diyor.
Çorba içtik. Patates yedik. Eğlence güzel. Baş, aynen başkanlarımızdan Allah razı olsun.
Lezzet de var abi burada.
Gayet güzel bir şey. Teşekkür ederim.
Çok güzel çok güzel geçiyor. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Büyükşehir Belediyemize hepsine. Bence çok güzel.
Festival şu anda çok güzel. Hava da iyi oldu. Havanın iyi olması zaten milleti bayağı bir coşturdu.
Evet, evet, evet.
<laughs> Ne iletmek isterim?
Gayet
Sağ olsun bayağı bir etkinlikler düzenlediler. Yollar açık. İsteyen istediği zaman da gelebilir buraya şu anda. Yani buradan Giresun'a da açık. Bizim Aydındere beldesi var, oraya da açık. İsteyen istediği yerden istediği şekilde gelebilirler buraya.
Ya burada işte gezdik, tozduk. Allah razı olsun açandan, Büyükşehir Belediye Başkanımızdan, Kabadüz Belediye Başkanımızdan. Tüm yollarımız açık. Yani Allah devletimize zeval vermesin. Her imkan çok güzel. Bir yani moral, kış morali çok güzel. Allah razı olsun hepsinden.
Dayız.
Festival gayet güzel geçiyor. Ben buraya beş yaşından beri geliyorum. Gayet güzel, bura, buranın festivalleri güzel oluyor. Kayağa geldik biz. Bugün gayet güzel burası. Eğlenceli geçiyor yani.